Alem İslam'ın veri tabanı. Ellezi Ahalle. İhlal kelimesi sözlükte bir şeyi helal kılmak, birini bir yere yerleştirmek, bir yasağı ihlal etmek, haram aylardan çıkıp helal aya girmek, hacda ihramdan çıkmak, bir şeyi gerekli kılmak, kendini sorumluluktan kurtarmak anlamlarına gelir. Allah'ın sıfatı olarak Ellezi Ahalle, müminleri cennete yerleştiren demektir. Kur'an'da bir ayette geçmektedir. O lütfu ile bizi kalınacak yurda, cennete yerleştirendir. Fatır Suresi 35. Allah'ın bu sıfatı Kur'an'da daha çok helal kılma anlamında fiil formatıyla geçmektedir. Allah alışverişi helal, faizi haram kıldı. Bakara Suresi 275. Ey müminler! Allah'ın size helal kıldığı temiz şeyleri haram kılmayın ve Allah'ın koyduğu sınırları aşmayın. Çünkü Allah haddi aşanları sevmez. Bütün varlıkları yaratan ve insanların hizmetine veren Allah'tır. Yiyecek, içecek ve kullanılacak eşyada ve inanç ve amel davranışlarda helal, haram kılma yetkisi Allah peygamberine aittir. Helal ve haram kılma yetkisi Allah ve peygamberine aittir. Peygamber de ancak vahye dayalı olarak helal ve haram yapabilir. Kur'an'da Allah'ın helal kıldığı şeyler uhille, helal kılındı formatıyla da bildirilmiştir. Mesela oruç gecelerinde kadınlara yaklaşılması, evlenilmesi helal olan kadınlar, temiz şeyler, kara avı, deve, sığır, manda, koyun ve keçi cinsi hayvanların etlerinin yenilmesi helal kılındı formatıyla bildirilmiştir. Alem İslam'ın veri tabanı.